Beden temizliğinden de çok kısa bahsedeyim. Özellikle de ağız diş sağlığına vurgu yapmak istiyorum. Kıymetli dostlar, beden temizliği dinimizin bize önerdiği en önemli hususlardan bir tanesidir yani. Temizlik imandandır, imanın yarısıdır. Hadislerini, cümlelerini siz zaten benden iyi biliyorsunuz. Bakın, İslam'a ilk girenlerin gusül abdesti alması gerekiyor. İman edenlerin başta namaz olmak üzere birçok ibadette, Kur'an okumada dahil olmak üzere abdestli olmaları gerekiyor. Demek ki cuma günleri işte dikkat edin, yine abdeste bir teşvik sünnetin içerisinde görüyoruz. Gusül abdestinin alınmasına bir teşvik görüyoruz. Bunlar hep nedir? Dinimizin temizliği ortaya koyması, temizliğe önem vermesi. Şu korona salgınında da temizliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Elhamdülillah bizim böyle bir kadim medeniyetimiz var, kültürümüz var, inancımızdan aldığımız bu manada yaşantımız var. Ama inanın mesela Çin için hatırlarım, geçen sene söyleniyordu. Salgının başladığı ilk günlerde kendi halkına el yıkamayı öğretmeye çalışıyorlardı. Bilmiyorlar çünkü. Batı nereden biliyor ki? Batı temizliği de zaten bizden aldı. Yok böyle bir şey zaten temizlik adına. Onun için kardeşlerim, dinimiz bu manada bize temizliği öğretir, temizliği öğretir. Peki Ali Tamer niye söylersin bunu? Niye söylerim biliyor musunuz? Çünkü eksiğimiz çok. Bu konuda eksiğimiz var. Birbirimizi kandırmayalım. Başımızı kuma da gömmeyelim. Biz ağız diş sağlığı başta olmak üzere temizliğimize riayet konusunda maalesef eskisi gibi değiliz. Bakın misvak getirmedim bugün yanımda ama hepinizin bir misvakı olmalı. Ve o misvakı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gece gündüz nasıl kullandığına da biraz dikkat kesildiğinizde gerçekten çok önemli bir husus olduğunu göreceksiniz. Misvak ağzı temizler, Rabbin rızasını kazandırır. Eğer ümmetime zor gelmeyeceğini bilseydim her namaz hazırlığında misvak kullanmalarını emrederdim buyuruyor. Yatmadan önce, kalktıktan sonra misvak kullanan bir peygamberimiz var. Misvakla beraber bugün yine kullanabileceğimiz ağız diş sağlığı adına diş fırçalarımız, bir nebze diş macunlarımız var. Biz bunları herkesten önce bir mümin olarak kullanmalı, kullanılmasını tavsiye etmeli, etrafımıza da bu örneği ortaya koymalıyız. Tamam mı kardeşlerim? Bunu muhakkak yapalım. Bunu da buradan alalım.